Sana bir şey söylemem gerekiyor.
Ne söyleyeceksin?
Seni seviyorum.
Nasıl yani?
Uzun zamandır sana karşı hislerim vardı. Cesaretimi bugün toplayabildim.
Cesaretin fikrimi asla değiştirmeyecek. Yani ben seni sevmiyorum. Kusura bakma.
Kaan, bekle dur. Ne olur gitme.
Yine ne oldu ya?
Bu şekilde beni bırakıp gidemezsin.
Asıl sen beni bu şekilde buraya çağıramazsın. Haddini bil.